Alacak milletin yüzü gülecek Türkiye.
Sağ olun.
Zamanı geldi, zamanı geldi.
Hak etmiyor bilindiğini. Sarıgül ülkemin gülü. Zamanı geldi. Türkiye değişim zamanı. Arkadaşlar, sarı şal isteyen arkadaşlar var. Bir arkadaş tarafta ben oturalım.
Değerli arkadaşlarım, bu güzel İstanbul'u, bu güzel İstanbul'u bize fetheden Fatih Sultan Mehmet Han'a, bize bir vatan bırakan, bize bir cumhuriyet kuran Mustafa Kemal Atatürk'e, şehitlerimize minnetlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Hep beraber partimizi kurduk. Milyonların sesi olduk, nefesi olduk, umudu olmaya devam ediyoruz. Unutmayın, yeni kurulan partiler içerisinde hızla yükselen iki tane parti var. Bir tanesi Yeniden Refah Partisi, bir tanesi Türkiye Değişim Partisi. Bunu ben her gittiğim yerde rahatlıkla görüyorum, merak etmeyin. Değerli arkadaşlarım, yazılı ve görsel medyada, internet medyasında en çok görünen parti biziz. Sosyal medyada yapamazsınız dediler, edemezsiniz dediler, başaramazsınız dediler. Hele hele bazıları TikTok'ta ne işin var dediler, TikTok'ta ne arıyorsun dediler. Şunu unutmayın ki TikTok'a girince bizi eleştirenler, onlar da TikTok'a girmeye başladılar. Hoş geldin Sayın Cumhurbaşkanı. TikTok'a hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Bütün siyasi parti genel başkanları hoş geldiniz. Halkımızın gerçek gündemini biliyoruz. EYT'liler konusunu biz gündeme getirdik. Esnaflarımızın, çiftçilerimizin, öğretmenlerimizin, engelli yurttaşlarımızın, emniyet mensuplarımızın, uzman erbaşların sorunlarını biz dile getirdik. Çözüm önerilerinde bulunduk, önerilerimiz dikkate alındı. TOGG'a gittim, TOGG'u ziyaret ettim. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı dedim. TOGG'a gittiğim için Twitter'daki okumuş cahiller bize neler söylediler, neler söylediler, neler söylediler. O okumuş cahiller bilsin ki Türkiye Değişim Partisi Türkiye'mizin yararına olan her konuyu destekler. Alman arabalarına, Fransız arabalarına, İtalyan arabalarına güle güle, hoş geldin TOGG, hoş geldin TOGG, yerli malı, yurdun malı, herkes TOGG'u kullanmalı.
Türkiye Değişim Partisi doğruları söylemek için kurulmuştur. Biz Türkiye'yiz çünkü biz Türkiye'yi hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden kucaklamak için kurulduk.